Çinliler bu hamleyle inşaat sektörünü resmen bitirecekler. Oda başı 3000 dolara size beton evinizi hazır edip getiriyorlar. Yetmedi, bir de montajını yapıyorlar. 3 oda bir salon çatısıyla birlikte 15 bin dolara mal oluyor. Öyle prefabrik falan da değil ha, bildiğimiz sapasağlam betondan ev. Boş arsanız var, temeliniz hazır, üstüne ev veya apartman yaptıracaksınız. İlk ne yaparsınız? Hemen şantiye kurarsınız, öyle değil mi? İşte bu sistemde bu masrafların hiçbirine gerek kalmıyor. Demir ustası yok, sıva ustası yok. Hem inşaat hem de usta masrafından kurtuluyorsunuz. Çizdirdiğiniz projeyi teslim ediyorsunuz. Adamlar kendi fabrikalarında hazırladıkları odaları tek tek bitirip nokta atışı yerine yerleştiriyorlar. Hata payı sıfır. Ustalar gelmedi, ustalar yavaş çalıştı, proje gecikti derdiniz yok. Evinizin merdiveninden çatısına kadar her şeyi hazır yapıp teslim ediyorlar. Size sadece ince işçilik kalıyor. Üstelik depreme de dayanıklı, garantili.